Merhaba sevgili takipçilerim ve değerli izleyenlerim. Mis Mutfak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok lezzetli bir sebze yemeğim var. Karnabaharı sevmeyenlerin bile çok beğenerek tüketebileceği harika bir fırın yemeği hazırlayacağız. Şimdi detaylıca yapımına geçiyorum. 1 kilo karnabahar kullandım. Karnabaharın dallarını olabildiği kadar küçük ayırıp gördüğünüz şekilde derin bir tencereye yerleştirdim. Karnabaharın üzerini geçecek kadar su ilave ediyorum ve yarım limon suyu sıkıyorum. Karnabaharı limonlu suda haşlarsanız hem ağır kokusu hafifleyecek hem de rengi daha beyaz kalacaktır. Karnabaharlar ayrı bir yerde haşlanırken biz de kıymalı iç harcını hazırlayalım. Bir tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 adet orta boy yemeklik doğranmış kuru soğan ve yarım tatlı kaşığı tuz ilave edip kavurmaya başlıyorum. Soğanlar diriliğini biraz kaybettikten sonra 2 diş irice doğranmış sarımsağımı ekledim ve ardından 200 gram kıyma ekliyorum. Bu yemeği kıymayla yapmak zorunda değilsiniz. Sade olarak da hazırlayabilirsiniz. Her iki şekilde de çok lezzetli oluyor. Kıyma da kavrulduktan sonra 1 yemek kaşığı domates salçasını ilave ediyorum. Ve 1-2 dakika salçayla beraber kavuruyorum. Ardından birer çay kaşığı kırmızı tatlı toz biber ve karabiber ilave ediyorum. Ve en son aşamada yarım çay bardağı su ilave edip kıymalı iç harcımın pişirme işlemini sonlandırıyorum. Çok fazla sulu olmaması gerekiyor kıymalı iç harcın. Buna dikkat edin. Şimdi beşamel sosunu hazırlayalım. 2 yemek kaşığı tereyağını bir tencereye alıp erittikten sonra 2 yemek kaşığı un ekledim. Beşamel sosta ölçü her zaman birebirdir. Yani ne kadar tereyağı kullanıyorsanız ona göre un ve süt miktarı da aynı ölçüde olacaktır. Kavrulmuş bir un kokusu aldıktan sonra 2 su bardağı sütümü ilave ediyorum. Bu arada ocağımın altını kapattım.
Şimdi ocağımı kısık ateşe getirerek ve bir yandan sürekli çırparak beşamel sosun biraz yoğunlaşmasını bekliyorum. Yoğunlaştıktan sonra ocağımın altını kapatıp yarım çay kaşığı tuz ve karabiber ekledim. Beşamel sosun biraz akıcı bir kıvamda olması gerekiyor. Buna dikkat edin. Eğer kıvamı çok yoğun olursa az miktarda süt ekleyerek kıvamını ayarlayabilirsiniz. Karnabaharı haşlayıp suyunu süzdükten sonra kare orta boy borcama gördüğünüz şekilde yerleştiriyorum. Elimle biraz bastırarak sabitliyorum ve düzeltiyorum. Ve hazırlamış olduğum kıymalı iç harcı karnabaharların üzerine yerleştiriyorum ve üzerini spatula ile düzeltiyorum. En son aşamada hazırlamış olduğum beşamel sosu kıymalı iç harcın üzerine tamamen kapatacak şekilde döküyorum. Gördüğünüz gibi beşamel sosun kıvamı oldukça akıcı. Eğer çok yoğun bir kıvamda olursa dediğim gibi azar azar süt ilave ederek akıcı bir kıvama getirebilirsiniz. Karnabaharın ve kıymalı iç harcın yüzeyini tamamen örtecek şekilde beşamel sosu da spatula ile düzelttim. Ve üzerine bolca kaşar peyniri rendesi ilave edip önceden ısıtılmış alt üst ayar 200 derecelik fırında kaşar peyniri eriyip kızarana kadar pişirdim. Bütün malzemeler pişmiş olduğu için sadece kaşar peynirinin eriyip kızarması yeterlidir. Yemeğiniz piştikten sonra fırında 5-10 dakika dinlendirmenizi tavsiye ediyorum. Eğer sıcağı sıcağına servis etmeye kalkışırsanız dağılıp parçalanabilir. Ben açıkçası gün ışığından faydalanabilmek için çok fazla bekletemedim. Biraz sıcakken kestim. Sizler dediğim gibi mutlaka dinlendirin. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Deneyenlerin de yorumlarını özellikle bekliyorum. Kanalımda buna benzer birçok ana yemek, çorba, sebze yemeği, et ve köfte tarifleri de mevcut. Hepsinin bağlantı linkini videoma ekledim. Onlardan da faydalanabilirsiniz. Yeni videolarımdan ve tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma ücretsiz abone olup bildirim zilini de açık tutabilirsiniz. İnşallah daha güzel ve farklı tariflerle tekrar görüşmek ümidiyle sağlıcakla kalın.